On numara çalışıyorum, antrenman yapıyorum. İleride önümüzdeki sene bir yarışma var. Ona hazırlanıyorum Amerika'da.
Yarışma derken dövüş.
Yok, dövüş değil, büyük bir yarışma yine.
Öyle mi? Yine
Aynen, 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 aynen. Bu sefer yine 1 milyon doların peşinde koşacağım. <laughs>
bu sefer kavga etmeyeceğiz. Ben anladığım kadarıyla kavga etmeyeceğiz artık.
Evet, yok. Bu zaten kavgalık bir yarışma değil, direkt eleme usulü.
Evet.
Teke tek yarışlarda hep herkese eleye eleye geçiyorsun. Patronlara dedim direkt hesabıma yatırın 1 milyon doları.
Ben de geleyim bu yarışmaya katılayım.
<laughs>
Muhtemelen kabul etmişlerdir.
Ya gülüyorlar zaten. Ben ilk öyle dediğimde gülüyorlar, inanmıyorlar. Challenge'da da aynısı olmuştu. Challenge'a gitmeden önce de Skype'da görüşme yapıyorduk. İşte ödül ne kadar dedim, 1 milyon dolar dediler.
Evet.
Geliyorum dedim. Onlar dedi ki salary diyorlar, yani haftalığı konuşmayacak mıyız? Dedim ben haftalığı konuşmaya gerek yok. Ben 1 milyon dolar almaya geliyorum.
Toptan.
<laughs> Onlar da gülmüştü.
O zaman şöyle bir manşet atabilir miyiz? 1 milyon dolara yarışmaya katılıyor.
Ya yine minimum zaten istediğinizi atabilirsin ama önümüzdeki sene.
İzin veriyor musun böyle bir manşet atmamıza? Önümüzdeki 2021 için konuşuyoruz bunu.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Şimdiden kontratlar imzalanacak sanırım.
Ben hazırım dediğim anda imzayı atacağız.
Ben anladığım kadarıyla Amerika'da bir Nusret bir sen.
Hı hı. Tabii ilk Nusret.
Şu an evet.
Yani Nusret'le ben ilk gördüğümde zaten çok gurur duymuştum. Yani oradaki Amerika'daki bir yarışmada birinci olmam lazım diyordum.
Evet.
Yani çok çalıştım ve kazandım ve ikinciye gittiğimde tek bir şey kaldı, Times Square meydanı. Hep orada ünlülerin resmini gördüğümde hep imrenmişimdir. Yani Allah'ın sevgili kuluymuşum ki kaç ay boyunca kaldı orada.
Müthiş bir şey. Duygulandın mı onları görünce?
Ya anlatamadım yani. Yani hala böyle şey diyordum. Yani gerçek olamaz. <laughs> İnanılmaz bir gurur.
Ben de inanamadım.